Ziraat Mühendislerinin Çalışma Alanları ve İş İmkanları. Ziraat mühendisi deyince ne anlıyoruz arkadaşlar? Ziraat mühendisi gıda, tarım, çevre, bitki ve hayvan unsurlarını değerlendirip ekonomiye iş gücü, sermaye ve katma değer sağlayan teknik eleman denilebilir. Genel çalışma alanlarına geldiğimizde, yani ziraat mühendisinin biz çalışma alanlarını veriyoruz ama bunlar kimleri kapsıyor? İşte ziraat fakültelerinin lisans bölümünde mezun ziraat mühendisleri, ziraat yüksek mühendisleri, bir de yurt dışından eğitimini bitirmiş olup da YÖK tarafından denkliği kabul edilmiş ziraat mühendisi ve ziraat yüksek mühendislerini kapsamaktadır. Araştırma kurumları belki de bizi en çok ilgilendiren kurumların başında gelmektedir. Zira baktığımızda hem ziraat üniversiteler ve aynı zamanda araştırma enstitüleri bugün buraya ziraat mühendislerinin aslında kolaylıkla girebileceği sahalardır. Buralar çünkü eleman ihtiyacı duyan yerler ve biraz da dile önem verilen kuruluşlar olduğu için herkesin kolaylıkla giremediği yerlerdir. Yani ben burada bir mukayeseye gidecek olursam bugün bir eğitim fakültesini kazanmak için bir arkadaşımız en az bir sene dershaneye gidiyor ki 450 puan alıp eğitim fakültesine gidebilsin. Bitirdikten sonra da geçen sene en son eğitim fakültesi 83 puan KPSS puanıyla ancak kapattı ve bu sayı bu sene işte 4 yılın 5 yıllıkların 4 yıla düşmesiyle bu sene 95 puan seviyesinde alınacağı söyleniyor. En az bir sene daha dershaneye gitmeleri gerektiğini biliyoruz. Ama ziraat mühendisleri 6 aylarını verirlerse inşallah dil sorunu aşarlarsa 50 puanla hem üniversitedeki akademisyen olmak için hem de araştırma enstitülerine rahatlıkla girebilirler. Tarımsal danışmanlık büroları açma, tarımsal danışmanlık büroları açma derken burada da ben arkadaşlarıma şu öneride bulunayım. Tarım Bakanlığı hiçbir yerde çalışma şartı aranmaksızın, yani mezun olur olmaz diploma sahibi arkadaşlar için senede ihtiyaca göre iki, en az bir defa olmak üzere danışmanlık sınavı açmaktadır. Bu danışmanlık sınavında 70 ve üzeri puan alan arkadaşlarımız 60 tane işletmeye kadar çiftçilerimizin danışmanlığını yapabilmektedir. En son 2013'ün verilerini aldım. Şu anda işletme başına ziraat mühendislerinden her bir işletme için 600 TL. Yani baktığımızda ne kadar ediyor? 36 bin liralık bir gelir kaynağından söz ediyoruz. Bir ziraat mühendisi 3600 ek göstergeye iniyor. Bunu kolay kolay hiçbir tane 4 yıllık mezunu inemiyor. Genel idari hizmetler sınıfındaki bir öğretmen 3000 puan altına düşmüyor. Ondan sonra açık öğretim mezunları 2200 puan altına 2200 puanın üstüne çıkamıyorlar. Burada bordrosuna baktığımızda 20 yıllık 3600, birin dördünde bir ziraat mühendisin aldığı maaşın 3 aylık arazi tazminatı ve seyyar görevler hariç 3708 lira para aldığını görmekteyiz. Bu düşük bir para değildir. Aynı zamanda DSS sonunda aldıkları puanlara göre tercih yapan lise mezunları tercihlerini yaparken lisedeki öğretmenlerinden, üniversite hazırlık kurslarında, daha doğrusu dershane hocalarından, aile büyüklerinden ve akrabalarından bilgi aldıktan sonra tercihlerini yapıyorlar. Dikkat edin, birçok arkadaşımız bilir belki, birçok dershane kazandığı listelerini asarken Ziraat Fakültelerine kazananları listenin ya en sonuna yahut da hiç eklemiyorlar. Ya mühendislik fakültesi diyorlar ya da diğer fakülte diyorlar. Dolayısıyla mühendislik unvanını topluma farklı lanse ediyorlar.
Şunu diyemiyoruz, yani şu meslek grubu garanti işi var, şunun yok zaten diyemiyoruz. Bizim yapmamız gereken kendimizi doldurmak, yetiştirmek. İngilizce ise İngilizce, kendi yaşıtlarımız veya meslektaşlarımızdan daha öne geçmek. KPSS ne demek? Daha fazla bilen daha yüksek puan alıyor demek. Sami arkadaşımızın dediği gibi düşük puan alan istemediği yere gider, daha da düşük puan alan hiçbir yere gidemez. Yüksek puan alan tercihindeki istediği yere girer.
Gibi kendinizi geliştirirseniz iş imkanınız çok fazla. Şu anda hocam dediği gibi beni 5-6 yerden aradılar. Asistan arıyorlar. Var mı tanıdığınız? Hiç kimseyi öneremiyoruz. O yüzden yani kendinizi geliştirin, bir an önce mezun olun ve iş imkanı çok fazla. Bakın bir batıdaki doçent hocamızla bir buradaki yarım doçent hocamızın maaşına baktığımız zaman buradaki yarım doçent hocamız daha fazla maaş alıyor.
Yeni mühendisle aynı.
Yeni mühendis bir hoca, batıdaki doçentle yeni mühendis bakın bir arkadaşımız aynı maaşı alıyor.
Yarın daha düşük.
Yani o yüzden kendinizi geliştirirseniz iş imkanı çok.
Şunun garantisini veriyorum. Eğer iyi bir yabancı dil eğitimi alırsanız özel sektörde kesinlikle istihdam edilirsiniz. Bunu unutmayın. Birinci sınıftan itibaren yabancı dile çok ağırlık verin. Bu da benim size tavsiyem.